Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tocalife çekiyorum. Ama okul serisi değil. Ücretsiz hediyemiz gelmiş, alayım. Bu arada size bir şeyler soracağım arkadaşlar. Hangi okula gidiyorsunuz? Yorumlara bakalım hangi yere gitsem diye düşünüyorum. Bence şu evime gideyim. O evimi çok seviyorum. Çünkü ay şuna mı gitsem arkadaşlar böyle? Şuna mı şuna mı? Bence şuna gideyim. Şu ya da şu. Şu, şu, şu. Hangisi? Bu mu, bu mu, bu mu? Üçünden birini seçin arkadaşlar. Bence şu. Ya şu. Denizli olan. Bunun denizi var. Ama yok ya. Ben şunu istiyorum. Daha onun da havuzu var sanki. Neyse evet arkadaşlar. Ben evimi baştan yarattım. Kedi aldım. Çünkü benim söylemiştim sanırım. Neyse. Kapatalım. İkinci kata çıkalım. Bizim karakterler ikinci kattaydı. Ama en son bir tane bölüm çekmiştim. Yollamamıştım. Ah tamam. Herkes burada. Tamam. Ne olsun şimdi? Akşam olsun. Sabahmış. Kızım akşam... O zaman başlayalım. Kızım akşam oldu, hadi uyu. Tamam anne. <coughs> Bu arada arkadaşlar <clears throat> arkadan kuş sesleri geliyorsa özür dilerim. <clears throat> Evet ben oğlum hadi uyu. Tamam anne. <coughs> Evet oğlum kıyafetini giy. Hadi sesim kısıldı. Hadi sen de kapat. Ben kapatıyorum. Evet ben de giyeyim pijamamı şurada. Nerede benim pijamam? Şunu giy. Tamam. Sen de şunu giy. Ben de bunu giyeceğim.
Neyse hadi uyuyalım. Ayşe o sırada ben de sizle bir şeyler konuşayım. Şimşek mi çaktı? Ayşe şimşek çaktı gibi oldu. Çakmış olabilir ama hava şey kötü görünüyor. Aa, kötü görünüyordu en son hava. Bizde İzmir'de. Neyse. <coughs> Evet. Şimdi bu uyumuyor ki uyusun. Tamam. Şimdi bence sabah yapabiliriz. Neyse bu olmuş. Kalk kalk. Uyan. Uyandım hanım. Şimdi kıyafetimi giyeyim. Ay sen bunu niye giyiyorsun? Dışarıya kamera gitti. Şunu giy. Tamam. Evet. Sen otur şurada. Ben ne giysem? <laughs> Ben de bunu giyeyim. Arkadaşlar ıslık çalıyorum ağzımdan. Neyse. Çocuğum uyan. Öf anne ya niye beni uyandırıyorsun bu saatte? Saat kaç sen biliyor musun? Bilmiyorum. Allah'ım. Dur şurada. Yatma. Kıyafetini giydireceğim şimdi. Giy şunu. Anne yok. Çocuğum tamam şunu giy. Giy tamam. Ya. Şurada dur şimdi. Bakayım sana başka bir şey yapabilir miyim? Ya da yok. Sen şu oyuncağınla oyna şimdi. Dur böyle. Ay, yattı ya çocuk. <coughs> Neyse arkadaşlar. Kızım uyan. Kalk uyan. Ay, ne oldu anne ya? Sabah oldu. Öf, iyi giyindim. Aa, yok bu bana yakışmadı. Dur. Tamam anne. Ah. Ben maske yapacağım. Yap tamam. Nerede? Anne sen bana maske almamış mıydın? Almamıştım sanırım. Dur bekle. Arkadaşlar şuradan maske almam gerekiyor. Yoktu maske.
Tamam. Evet anne bak, salatalık maskem işte burada. Bakayım şöyle. Tamam kızım, bende var mıymış kız? Bakayım. Ha, bende de yok, ben kendime de alayım. Ha, benim hiç makyaj malzemem yok. Şunlardan alayım biraz. Evet. Tamam. Ben de şöyle. Ben de maske yapacağım. Gözümü çıkaracağım. Ben böyle kahvaltı hazırlayacağım. Ay gözüm görmüyor. Gözüm görmüyor. Şunu çıkarayım, elimde tutayım. Sonra yaparım ya. Üf, boş ver şimdi. Kızım sen onun üstünde saniyeyi biliyor musun? Biliyorum anne ama boş ver saniyesini. Kanserojen yapar. Üf, anne ya saçmalama. Saçmalamıyorum kızım. Takayım şu... Ay gözlük de takmak istemiyorum. Saçımı da sarıya boyayacağım. Tamam. Evet, hazırlayabilirim kahvaltıyı. Ay dur şunu. He tamam. Hazırlayabilirim. Herkese bir şey koyuyorum işte. Ne yerseniz yiyin. Ben sizin şeyiniz değilim. Anne abartma istersen. Abartırım. Maske yapacaktım tam. Of anne boş ver. Şunu da iç. Tamam. İki tane şöyle kahve. Bu kızımın olsun. Sabah sabah kahvaltıda anne niye bana onu yapıyorsun? Ay tamam babanın olsun. Bu da şu kahve benim. Kendime bir şey ayarlayayım. Ay ben hamburger yiyeceğim. Anne bu sabah sabah hamburger mi yiyeceksin gerçekten? Evet, kardeşine de bom şekeri koyuyorum. Yuh anne. Sabah sabah kahvaltıda çocuk şeker mi yiyecek? Evet kızım olsun, boş ver. Oğlum yersin değil mi? Yerim anne, hem de çok severim. Bak yermiş kardeşin kızım. Ne konuşuyorsun? Şunu da çık artık. Ay, şu da çok çirkin görünüyor. Evet tamam. Koyayım şuna da şöyle. Aa, oğlum sana çok şey koyuyorum. Çok aç bir insan olduğun için.
Evet, koydum. Zaten kardeşin çok seviyor bunlardan. Evet. İçecek ne koyayım sana? Ay, her şey oluyor ya. Evet, çilekli içecek koyayım bari oldu şu an. Tamam. Kızımın yemeği kaldı. Kızım. Anne. Kızım, evde senin istediğin yemekten kalmamış. Ne? Evet. Sen tropikal meyve tabağı istiyordun ama evde ejder meyvesi de vardı. Ben sana daha güzelini hazırlarım. Yes! Tamam, bir tane karpuz alalım. Bir de kızım sana tepsiye koyacağım. Yes! Hemen bir tane şundan alalım. Sen çok seviyorsun böyle tabakları, biliyorum. En sevdiğin şey meyve olduğu için sana bunlardan alıyorum canım. Evet. Ay, hani ben de kahve içmeyeceğim. Çok zararlı bunun yanında. Şu limonatadan içeceğim. Hemen. Zaten limonata limon suyundan sıkılmış. Limon suyundan ama. Evet, kahvaltı hazır. Ay tamam geliyorum, ne bağırıyorsun? Efe anne tamam geliyoruz. Tamam ama gel. Ay. Ama ya. Kızım onun şeyi geçti mi? Anne. Bunun şeyi geçti şeyi. Hani ben bundan bir daha yapacağım sonra. Şimdi önümü göremem. Sonra bir daha yaparım ben bundan. İyi tamam. <laughs> Neyse. Ben şimdi böyle deneme olarak yapmıştım. Ne denemesi ya? Neyse hadi gel. Sonra ben sen de yapacağım salonda. İyi tamam. Size de yapalım mı? Hayır. Hayır. Tamam. Evet. Senin yerin burası değil. Sen burada oturuyorsun. Ben burada oturuyorum. Kızıma en çok kızıma koymuşum. Tropikal meyve tabağına bayıldığım için. Şundan içeyim. Ay çok güzelmiş diyeceğim. Evet. Tamam. Şimdi ben buraları toplayayım. Sonra salonda sen namaz yaparız kızım. Siz oturun. <laughs> Neyse. Hani ben de yapayım. Git. Şimdi şunları ben bir koyup Arkadaşlar bu makine fazla kullanmıyorum. Bunu çok söylüyorum yani. Onun makine kullanmayı sevmiyorum, yıkama makinesi. Videolarda çok şey uzun oluyor çünkü ben sevmiyorum. Evet. Tamam. Ya şurada biraz tablete bakayım. Ne yaptın kalemi? Yedin mi? Yemedim be, dur. Saçmalama, ne yiyeceğim senin kalemini, tablet kalemini. Ya senin yüzünden her şey oluyor. Tablet kalemim. Buldum sonunda. İşimi yapacağım burada, sus. İyi, tamam. Ben oyun oynayacağım babacığım. Anne bu maske mi? Sizin maskeniz mi bu? Evet bizim canım. Kızım sen de al. Anne ben az önce yapmıştım. Neyse ben şurada oturayım. Oyuncak. Benim neredeydi? Çıkmıyor. Heh, tamam. Anne senin var mıydı? Ay yanlış yeri açtım. Yoktu. Arkadaşlar biraz şurada sessiz kaldım, özür dilerim. Tamam. Anne şu rujlardan alalım. Tamam. Evet. Aha. Ben de şu rujumu aldım mı? Kırmızı seviyorum ben. Krem.
Ben yorumu almayacağım. Ben de almayacağım anne. Hemen şu yorumu şuraya koyayım. Evet. Tamam. Şunu da koyayım. Ben de onu alacağım. Tamam. Bak kızım, sende bundan 2 tane var. Aa, doğru ya. Hıh, tamam. Şundan da koyalım. Koyul. Koyulmuyor anne. Kızım tamam, sen de şuraya koyarsın. Ne dert ediyorsun? Evet tamam, doğru. Hadi gidebiliriz. Tamam. Salon neredeydi? Birinci katta. Kedimiz ne yapıyor bakalım mı? Hala uyuyor. Onu da uyandıralım da şimdi yemeğini yesin. Şapşal kedi. Pofuduk. Uyan. Pofuduk. Uyandım ya. Sen nasıl konuşuyorsun? Bana konuşmayı öğretmediniz mi? Öğrettik. Doğru ya. Pofuduk, maman bitiyor sana. Mama şöyle koyalım. Evet. Şimdi mamanı ye bakayım Pofuduk. Suyunu da iç. İçtim. Ah, yanlış bir şey yaptım. Yemeğini de koyalım baştan. Şimdi ne yapıyorsun? Bununla oynayacağım. Tamam oyna. Biz gidiyoruz. Tamam. Evet. Neye oturalım? İkili koltuk keşke koysaymışım. Aa, altta bir tane ikili koltuk var ya. Doğru. Video açacağım. Belgeselde tamam. Bu güzel gibi. Ha, tamam, bir ikili koltuk ama çok şey. Yani ben yukarıda oturacağım. Tamam. Hemen. Ha dur. İlk kremimi sürecektim. Şöyle. Hı. Evet. Hadi bakalım. Arkadaşlar ben burada videoyu sonlandırıyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.